Merhabalar. İlk dersimizde Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurunun kısa tarihçesinden bahsetmiştik. Eğitimin bu bölümünde ise bireysel başvurularla alakalı istatistiki bilgilerden bahsedeceğiz. Bireysel başvuru istatistiklerine bakmadan önce ülkemizin genel anlamda yargısının durumuna bir göz atmakta fayda var. Ülkemiz iki bin yirmi yılında hukukun üstünlüğü endeksinde yüz yirmi sekiz ülke arasında yüz yedinci sırada yer aldı. Görüldüğü gibi cidden gerilerdeyiz. iki bin on dokuz yılında, yani üç Eylül iki bin on dokuz tarihli H S K istatistiklerine göre Cumhuriyet Başsavcılıklarında ve derece mahkemelerinde derdest olan dosya miktarı yaklaşık yirmi milyon. Bununla beraber otuz milyonun üzerinde de icra dosyası derdest durumda üç Eylül iki bin on dokuz tarihi itibariyle bu H S K'nın yayınladığı son istatistik internet sitesinde yer alan. Bu istatistiğe baktığımızda yirmi milyon dosyanın olduğu bir yerde ister istemez hak ihlalleri olacaktır. Ancak durum öyle mi diye bir bakalım. Anayasa Mahkemesi'nde durum nasıl? yirmi üç Eylül iki bin on iki tarihinde bireysel başvuru hakkı herkese tanınmıştı. yirmi üç Eylül iki bin on iki tarihinden otuz bir Mart iki bin yirmi bir tarihine kadarki istatistikler Anayasa Mahkemesi'nin internet sitesinde yayınlanmış durumda. Bu istatistiklere baktığımızda Anayasa Mahkemesi'ne yapılan toplam başvuru sayısının üç yüz sekiz bin altı yüz yetmiş iki olduğunu görüyoruz. Yani iki bin on dokuz yılında bir yıl içerisinde derdest olan dosya sayısı yirmi milyon mertebesindeyken iki bin on iki yılından iki bin yirmi bir yılına kadar Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvuru sayısının üç yüz on bin mertebesinde olması çok akla yatkın değil. Ülkemizde derdest olan dosya miktarına oranla bu kadar düşük oranda Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapılıyorsa, ülkemizin hukukun üstünlüğü endeksinde çok daha yüksek sıralarda olması gerekirdi. Yargılamalarımızda hak ihlali olup olmaması ayrı bir tartışma konusu. Ancak oransal olarak çok düşük miktarda bir bireysel başvuru var. Peki bu başvuruların ne kadarı sonuçlandırılmış? üç yüz sekiz bin altı yüz yetmiş iki başvurunun iki yüz altmış beş bin üç yüzü sonuçlandırılmış. Halihazırda da kırk üç bin üç yüz yetmiş iki başvurunun Anayasa Mahkemesi'nde derdest olduğunu görüyoruz. Yani başvuruların karşılama oranı yüzde seksen beş nokta dokuz, yüzde on dört nokta bir ise halen Anayasa Mahkemesi'nde incelenmeye devam ediyor. Anayasa Mahkemesi'nde sonuçlandırılan iki yüz altmış beş bin üç yüz başvurunun kararları nasıl dağılmış? Buna bakacak olursak iki yüz otuz altı bin altı yüz altmış ikisi yani yüzde seksen dokuz nokta ikisi için kabul edilemezlik kararı verilmiş. Çok yüksek bir oran.
on iki bin üç yüz on sekizi yani yüzde dört nokta altısı için ise idari red kararı verilmiş. Bu ikisini topladığımızda yüzde doksan üç nokta sekizi bakın esastan incelemeye geçmemiş. Yani kabul edilebilir bulunmamış. yüzde doksan üç nokta sekiz red etme oranı, kabul edilemez bulma oranı son derece yüksek. Kabul edilebilir bulunanlar yani yüzde altı nokta ikisi içerisinde ise, yüzde altı nokta ikisi içerisinde ise sadece yüzde sıfır nokta üçünde yani binde üçünde hakkın ihlal edilmediğine karar verilmiş. Binde beşinde yani yüzde sıfır nokta beşinde ise diğer sebeplerle dosyalar reddedilmiş. Yüzde beş nokta dördünde ise yani on dört bin iki yüz bir dosyada ise en az bir hakkın ihlal edildiği tespit edilmiş. Anayasa Mahkemesi'nde hak ihlali kararı verilmiş. Yani biz Anayasa Mahkemesi'ne yapmış olduğumuz bireysel başvurularda idari olarak red edilmezse başvurumuz ve kabul edilemezlik kararı verilmezse, incelemeye geçerse hak ihlali kararı çıkma oranı son derece yüksek. Yani yüzde altı nokta iki incelenen dosya içerisinde yüzde beş nokta dördünde en az bir hakkın ihlal edildiği kararı verilmiş. Demek ki Anayasa Mahkemesi'ne yapılan bireysel başvurularda usul kaidelerine uymak son derece önemli, kabul edilebilirlik kriterlerine uymak son derece önemli. Bu eğitimin ana fikri de tam olarak bu. Yapılan bireysel başvurularda usul ilkelerini, usul kaidelerini ve kabul edilebilirlik kriterlerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu eğitim sonrasında da kabul edilebilirlik oranı yani Anayasa Mahkemesi'nin dosyayı inceleme oranını arttırmanın gayretinde olacağız. Anayasa Mahkemesi incelesin ki hak ihlali olup olmadığına sağlıklı bir şekilde karar verilebilsin. Sonuçlandırılan iki yüz altmış beş bin üç yüz dosyadan on dört bin iki yüz mertebesinde hak ihlali kararı olduğunu belirtmiştik. Bu on dört bin iki yüz hak ihlali kararının yıllara göre dağılımına baktığımızda iki bin on üç yılında sadece yetmiş beş olan ihlal kararının yıllarla birlikte arttığını gözlemliyoruz. iki bin on dört yılında yedi yüz altmış sekiz, iki bin on beş yılında bin sekiz yüz yirmi yedi ve genel olarak artarak devam eden ihlal kararlarının sayısı iki bin yirmi yılında beş bin altı yüz elli sekiz olmuş. Bu şunun göstergesidir. Hem meslektaşlarımız, hukukçu meslektaşlarımız hem de vatandaşlarımız bireysel başvuru usullerini ve kabul edilebilirlik kriterlerini artık öğrenmeye başlamıştır ve daha sağlıklı başvurular yapılmaktadır. Daha sağlıklı başvurular yapılınca da daha çok hak ihlali kararı çıkabilmektedir.
Hak ihlali kararları uygulanmaya başladıkça, yargımız bunları uyguladıkça ülkemizin hukukun üstünlüğü endeksinde üst sıralara taşınacağında şüphe yoktur. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru usullerine ve kabul edilebilirlik kriterlerine riayet etmek her hukukçunun sorumluluğudur. Aynı zamanda bireysel başvuru yapan her vatandaşımızın da sorumluluğudur. Hukukun üstünlüğü endeksinde üst sıralara ülkemizi taşıyabilmek için her birimize sorumluluk düşmektedir. Eğitimlerin devamında başvuru usullerini ve kabul edilebilirlik kriterlerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz.